Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tarık ve bugün arkadaşlar online kafa topunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün çok farklı bir bölüm olacak. Challenge olacak. Yanımda da bir konuğum var.
Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin.
Evet arkadaşlar, bugün Hüseyin'le e, pul biber cezalı e, online kafa topu oynayacağız. Ne olacak ama karşılıklı oynamayacağız. E, kupada oynayacağız. E, kupada üç maç yapacağız arkadaşlar. E, önce ben üç maç yapacağım. E, mesela bu üç maçın arkadaşlar. E, tamam. E, birinde ben yenilirsem o üçünü yenerse o mesela üç iki kazanmış olacak. Öyle olacak. Cezayı da videonun sonunda farklı bir kayıt alacağız. Evet arkadaşlar, önce Hüseyin başlayacak. Ee,
Çay kaşığı ile pul biber yiyeceğimiz için bu biraz önemli olacak. Pul biber de acı.
aynen. Ee, aynen başla.
Ne yapalım? Yenmemiz lazım illa.
Ee, normalde o şeyi tabletini getirebilseydi karşılıklı maç yapacaktık. Billa başlasan yine de. Ya Billa başlama, tamam, ikinci karakterle. Şu an üç maç yapacaksın. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Özel güç kullanmak yok. Ee, bu da bir zorluk olsun benden. Evet, bakalım nasıl oynuyorsun. Ben de Hüseyin'in nasıl olduğunu oynandığını bilmiyorum.
Belki olmam.
Yerden vuruş yapamıyorsun. Niye sen hiç vurmuyorsun bu arada?
Oğlum tam olarak unuttum da oynamayı, o yüzden arkadaşlar.
Onu merak ettim. Bayağıdır oynamıyor olabilir. Ben de hiç Hüseyin'in o...
Evet, bayağıdır oynamadığım için arkadaşlar bazı şeyleri unuttum.
Ee, ben Hüseyin'in oyna oynayışını zaten hiç bilmiyorum. Daha yeni görüyorum. Aferin, güzel oynuyor.
Gördüğünüz gibi ama yani kaybedecek gibi de durmuyorum.
Oho, adam iyi sal.
Adamda özel güç var ama ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar? Özel güç olmadığı için yasakmış özel güç.
Aynen öyle bir ayrıcalık kattım. Ee, hem de daha çok zorlaştırdı arkadaşlar bu. Bakalım ben yenebileceğim mi?
Özel güçsüz de çok güzel oynanmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki gol yedim. Bunu da benim birazcık şeyime verin. Hmm.
Beceriksizliğini.
Hayır, ondan değil ya, unuttuğum için arkadaşlar. Yoksa ben oyunu çok iyi oynuyordum.
Yani ben unutmadım açıkçası. Benim oynayışımı zaten biliyorlar. Ee, diğer seri, diğer bölümlerinde serileri.
Gördüğünüz gibi beş iki durum. Bilmememe rağmen böyleysem bilseydim nasıl olurdum.
Farklı videolarda arkadaşlar zaten Hüseyin gibi konuklarımız da gelecek. Ee, umarım beğenirsiniz.
Belki bir dahaki videoya da gelebilirim. Beğenirseniz tabii ki.
Aynen abi. Zıplayın. Sen neden zıplamıyorsun ki, ben onu anlamadım.
Ya abi ya olmuyor ki ya. Baksana kendi kendime gol atıyorum.
Zıplamıyorsun sen. Sen zıplayamıyorsun.
Ben oynamayı bilmiyorum.
Bir kez zıpla ama. <laughs> Abi.
Abi biberi ben yiyeceğim herhalde. Ama ya bu, bu el olmasın. Sonra baştan bir üçlük çekelim, bu alıştırma gibi olsun bana.
Yok ya, alıştırma gibi olmasın. Tamam. Ya sen öyle bir şey deseydin ben önceden ayarlardım ama sen kendin şey, şey e, kendine ele verdin yani.
Az sıçtır. <laughs> Ah ah ah.
Çok iyi.
Yenildin ilk maç. Şimdi bende sıra, bir maç bir maç bir maç.
Arkadaşlar mal gibi oynadım bu arada.
Şu an skor yapamadı Hüseyin Bey. <laughs> Evet, ne yapacağım? yirmi altın vererek devam edeceğim. Ee, aynı adamla ben de oynamak istiyorum çünkü. Bakalım ben yenebileceğim. Ben zaten çok korkuyorum arkadaşlar. Umarım yenerim diyorum. Ee,
Arkadaşlar herkes dua etsin lütfen kaybetsin.
hayır. Öyle bir şey tabii ki de olmayacak. Umarım yenerim abi ve gol. Çok iyi bir gol.
Arkadaşlar e, söylemeyi unuttuk. Diğer level, diğer iki level özel güç var.
Yok, özel güç yok. Ha, hiçbir yerde olmayacak.
Aslında.
Zaten parayı böyle harcarız. Bak şimdi. Gol geliyor abi.
Hadi turuncu kafa at şuna iki golü ya.
Botla, botlarla oynuyoruz arkadaşlar. Zaten hem offline'da kullanılıyor bu mod, hem de kupa maçları olarak ve gol. Gol çok iyi. Sanırım ben bir sıfır öne geçeceğim gibi geliyor. Ee, facecam olmadığı için zaten arkadaşlar, e, videonun başında hemen direkt acı biberi yemiyoruz. Videonun sonunda farklı bir kayıt yapacağız kamerayla. Ee, ama bizi görmeyeceksiniz, merak etmeyin. Ee, bunu niyetli değilim. Aa, ben senin gibi dört sıfır öne geçtim. Aynı dakikalarda değil mi?
Hı hı.
Videoyu izlerken görürüz ya. Abi! <laughs> Ne şanslıyım ben ya. Hüseyin şu an çıldırıyor gibi.
Hayır abi. Yani ilk maçı. Benim için sorun değil ilk maç. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ne yapalım?
Ama şimdi zaten bir maç hakkımız gidecek. Eğer ben yenersem bu maçta bunu bir sıfır öne geçmiş olacağım. Abi ya eşeklemesini oynadım daha demin. Konuşa konuşa dikkatimi bozdum benim.
Arkadaşlar ben de konuştum. Gördün. Sen de benimle konuşmuştun diğer maç.
Aynen. Öyle bir şey olsun ya.
Ya adamı konuşturacağım tabi.
Ya arkadaşlar özel güç olursa kötü olurdu çünkü. Haksızlık olurdu. Ben o yüzden özel gücün olmasını istemedim. Yoksa kolay kolay yenerdik derken adam beni daha demin top etti.
Arkadaşlar ben diğer level özel güç kullanmak istiyorum. Talep ediyorum.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lütfen. Lütfen.
Yorumlarınıza bakacağız. Beğenirseniz devam edeceğim.
Ee, devamı da gelecek arkadaşlar. Aynı veya farklı cezalarla. Ee, ekşi e, limon yeme gibi.
Challenge yapanlar hala aynı olacak. Challenge.
Ve yendim, işte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, şunu demek istiyorum. Ee, şimdi ben bir sıfır öndeyim. Çok iyi, çok mutluyum. bir sıfır öndeyim. Bakalım ee, Hüseyin neler yapacak. beş dakika olmuş bu arada. Eğer şu an ben bir sıfır öndeyim. İki maçımız kaldı. Bakalım Hüseyin neler yapacak. Ben de şüpheliyim yani Hüseyin'i yenip yenemeyeceğimden.
Evet arkadaşlar. Şu an üçüncü oyuncuyla ben oynuyorum.
Abi özel güç yok. Özel güç yok. Paramı da harcama zaten.
Tamamdır.
Niye paramı harcayayım ki ben? Evet, bakalım ne yapacaksın. Helal olsun diyorum.
Adam görünmez gördüğünüz gibi.
Yani sen üçüncü rakiple oynuyorsun. Farklı rakiple oynuyorsun. Senin için sorun olmaz değil mi? Zorluk açısından.
Yok.
Abi adam full görünmez. Aa, abi özel görev verdi sana. Adam full görünmez oynayacak. Abi işin çok zor.
Of, sorun olmaz.
<laughs> Adam gerizekalı ya. Görünmezde bile kendi kalesine gol atan ilk gerizekalı bot. Yani bottan ne bekleyeceksin ki? Ya istersen şöyle bir şey yapalım. Bu maçı iptal edelim. Görünmez oynuyor çünkü.
Yo yo gerek yok.
Senin için haksızlık oluyor ama sen bilirsin yine de.
Ya benim için gerek yok.
Keyfin bilir. Ama adam gerizekalı olunca böyle oluyor işte.
Gördüm. Aha dondurdu beni göt herif.
Abi <laughs> özel güç kullandı.
Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla kötü bir laf ettim yani.
Ya boşver, onlardan sıkıntı olmaz küçük laflardan.
Gördünüz arkadaşlar, bu maçı ben saymamayı düşünüyorum.
Bakalım. <laughs> Ya. Sayma yani, bak maçtan çık istiyorsan hemen şimdi.
Yo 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 gerek yok. Şu bari.
Ya ben fazla uzatmaya gerek yok çünkü, o yüzden diyorum fazla uzun sürmesin yani.
Tamam. Ha, bu maç biraz zordu arkadaşlar. Siz de gördünüz.
Ya sen yine rakip iki ile oyna, tamam mı? En iyisi. Hayır, rakip ile oynayamıyorsun. Rakip iki. Yine ben de bununla oynamıştım ya, hep bununla oynayalım biz. Tamam mı?
Aynen. Hmm.
Asıl ikinci maçını şimdi yapıyor Hüseyin. Bunu söyleyelim. Ee, diğeri boşuna oldu çünkü o özel görev çok kötü bir şeydi. Adam full görünmez. Zaten Hüseyin haksızlık oluyor da benim için fark etmez dedi. <laughs> Golleri yiyince yani fikrinden vazgeçti.
Ya hayır, zaten durum daha.
Bak abi, ünlem gelince sarı kart geliyor, donuyorsun bak, kıpla, kıplamaya çalış yani. Çok kıplamadan durursan böyle oluyor. Yani şu an kimin de daha güzel oynadığı belli oluyor yani. Ya bakalım yani, o gerçi videonun sonunda göreceğiz kimin güzel oynayıp kimin acı çekmeyeceğini.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görünmezde ben beş dört yeniyordum adamı.
<laughs> Ya bu da bir şey farkında. <laughs> Boss sana çakıyor şu anda bak.
Abi. Abi ama ben oynamayı bilmiyorum demedim mi?
<laughs> Aa, çok iyi.
Arkadaşlar oynamayı bilmiyorum dediğim için acı biber yiyebilirim. Benim için bir sorun olmaz acı biber.
Bu arada arkadaşlar merak ediyorsanız Hüseyin'in bir kanalı yok. Ee, bunu da söylemiş olalım. Eskiden bir kanalı varmış. Yani ne olmuşsa yani bir şey olmuş işte. Kanalı kapanmış.
Fake oldum. Arkadaşlar fake oldum kanalda. O yüzden kapattım.
Aynen, bayağı olaylar olmuş.
Yani kırk dakikalık bir videomu çekmiştim. Hiçbirini kaydedemediği için.
Bu arada zıplama yok. Neden biliyor? Ama zıplama varmış. Pardon. Yerden vuruş yok.
Biliyorsanız arkadaşlar. Ağzına sıçayım. Yani böyle dünyanın ya. Ya oğlum havadan mı uçurayım ben şimdi topu ya?
Ya o ben dikemle alakalı. <laughs> Helal olsun.
Evet arkadaşlar, size buradan diyeceğim tek laf. Ben diyeceğimi asla kullanmayın. Fakeliyor sizi.
Ben dikem.
Sizi fakeliyor.
Ben dikeme buradan sesleniyorum.
Beni fakeleyen bir.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, şu an son on dört saniyede.
Ya biraz yavaş konuşursan.
Gördüğünüz gördüğünüz gibi ve altı altıya durumu düşürdüm. Evet, son son saniye, son saniye ve yedi altı.
Helal olsun. Ben, ben yapacağım. Ben yapacağım. Helal olsun abi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süper bir gol daha mı? Evet.
Ve Hüseyin yendi, bir bir oldu. Hüseyin'in son bir maçı kaldı. Ben de şu anda ikinci maçımı yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir bir durum.
Oo bak bu reklamlar gelmesin diyorum. Diğer videoda da aynı şey oldu. Her neyse şimdi. Ee, abi ben üçüncü rakiple yapmak istemiyorum şahsen. Ben de ikinci rakiple yapacağım derken yapamıyorum. Neden yapamıyorum ben de bilmiyorum. Neden yapamıyorum. O yüzden arkadaşlar ben online'da oynayacağım.
Evet arkadaşlar, online modda oynuyoruz şu an.
Hani ama bak şu an zor olabilir.
Benim için önemli değil ama bu online modda özel güç kullanmak var.
Hayır abi bunda da özel güç kullanmak.
Abi niye ya?
Hayır. Hayır, neden öyle haksızlık oluyor? Son dakikada beraberken özel güç kullanıp gol attığını düşünsene, bana haksızlık olmaz mı? Yani biraz düşün ya.
Oğlum sen online oynasan bile iyisin.
Aynen yani ben senden iyiyim yani, bu da belli. Ee, Aksaraylı karşım. Yenim.
Ee, buradan söylemem gereken bir şey var.
Abi dondurdu adam ya. Abi yok böyle bir şey.
Benim için acının önemi yok dediğimi duymuştunuz. Bunu dememin nedeni ben Mardinli olduğum için.
Mardinli kardeş.
Yani Mardinlileri biliyorsunuz acı sever.
Yani biz de yani e, buralıyız kardeş.
Arkadaşlar ama belki çok acı çıkarsa.
Ama abi isot olsaydı kesin ben e, dayanırdım yani. Benim için yemek yemek veya yememek fark etmezdi. Çünkü ben isotu acayip seviyorum ama bu sefer bildiğiniz kırmızı pul biberi yapacağız. Ee,
Arkadaşlar ben pul biberin hastası olduğum için bana hiçbir şey olmayacağını düşünüyorum.
ama bayağı doğal ve acayip derecede acı, onu söyleyeyim sana.
Ya ben, ben çok seviyorum ya. Her türlü pul biberi yediğim için bir sorun olmuyor.
Mühim bir yerin yanacak. Bunun çıkartması da zor olacak.
Merak etme, ben direkt yutmuyorum. Çiğniyorum ben.
Çiğniyorsun bir daha abi, çok acayip. Çok acayip. Zaten benim yeneceğim belli abi ya. Ama umarım kimi tutuyorsanız e, bunu yoruma yazarsınız.
Aa, yorumda Hüseyin yazıyorsanız Hüseyin.
Hüseyin diyorsanız Hüseyin.
Her neyse işte Tarık diyorsanız Tarık yazın.
Aynen beni diyorsanız. Abi, abi. What the fuck? What the fuck?
Abi e, beğeniler çok olursa bunda ise.
What the fuck? Çok güzel. Abi adamı online'da bile top ediyorum ya. İşte bu da benim becerim. Abi yavaş yavaş zaten e, bu serinin ilk bölümünde nasıl bok gibi oynadığımı görüyordunuz arkadaşlar. Tabi sonradan kendimi geliştirdim bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu, bu oyunu bir yıldır oynamadığım için.
Ya bir yıldan sonra güncellemeler geldi, fark etmişsindir tabi.
Aynen kuyruk falan gelmiş. Onları fark ettim.
Ya kuyruk değil, özel güçler menüsü yenilendi. Ee, şu butonların yerini değiştirebiliyorsun. Veya bunu da söylemiş oldum arkadaşlar, böyle bir e, yenilik gelmiş oyuna. Abi oyuncu gol atmak istiyorum derken de yendim. iki bir öndeyim. Hüseyin son maçı kendini yakacak. Zaten bu son maçı yenilirsen benim diğer maçı yapmama gerek kalmıyor.
Tekrar oynama. Evet arkadaşlar. Rövanş istiyorum ve rakip rövanşınızı reddetti diyor.
Başka kişiyle oynayacaksın. Eğer Hüseyin şöyle bir şey var, bu maçı yenilirseniz ben direkt kazanmış sayılıyorum. Futbolda penaltılarda gibi. Zaten benim diğer maçı yensem de yenilsem de e, bir şey fark etmeyecek. iki bir bitmiş olacak. O yüzden sen eğer bu maçı yenilirsen her şey bitecek. Ee, yani videoyu da bitireceğiz ve cezaya geçeceğiz.
Arkadaşlar ar, e, Biraz bağırabiliriz belki. Doğal olduğu için pul biber.
Aynen.
Yani ondan dolayı bağırırsak lütfen şey yapmayın.
Aynen.
Bize yani
Kulaklarınız patlar.
korkak demeyin lütfen. Ayrıca bir de sesi lütfen çok açmayın.
Ama arkadaşlar hadi ben Hüseyin'e şöyle bir güzellik yapayım. Eğer e, Hüseyin bu acıyı yiyecek ya, Hüseyin için ben de biraz acıdan yiyeceğim. Ben de biraz acıdan yiyeceğim. Çok ciddiyim.
Eğer, eğer ben kaybeder kazanırsam da sen ye.
Tamam.
Ben de sen de yiyeceğim.
Ben de sen de benim için yersin bir, birazcık olsa da. Ee,
Yani zaten çay kaşığıyla yiyeceğimiz için bir sorun yok.
aynen çay kaşığına ben çok az katarım ama sen çay kaşığını full dolduracaksın. Bunu da söylemiş olayım. Yani bir çay kaşığının full, yani içine full katacağız.
Evet.
Abi adam seni top etti zaten. E abi yenildim belli ama her an her şey olabilir yani. Belki de çok prosundur.
Ya abi bir şey diyeceğim.
Belki.
Bu oyunda önemli olan baş değil ya. En sondan ben çıkış yaparım her zaman için.
Aynen. Geri de çevirebilirsin yani, ne olur ne olmaz derken ama.
Ya boş verin arkadaşlar. yedi iki olmasına rağmen asla üzülmüyorum. Asla güveninizi kaybetmeyin. Bunu diyorum size ama ben güvenimi kaybettim bile ya. sekiz iki arkadaşlar. Böyle bir durum yok ya.
Abi adam adam aslında güzel oynayamıyor ama sen bok ettin yani.
Hayır, aslında adam pro bence.
Hayır. Adam aslında güzel oynayamıyor bak, çok belli. Ama işte sen bokunu çıkarıyorsun yani. Ama bak bu yirmi saniyede geri çevirebilme şansın belki var yani, belki. yüzde yirmi beş falan geri çevirme şansın.
Bence yok arkadaşlar.
Bence var.
Yani ona beş durum, on beş saniyem var. Yani on beş saniye içerisinde de olmuyor arkadaşlar.
Bak abi atıyorsun bak. Hayır o, ol, ol, oluyor.
Ol
Oluyor dersen belki ol. Abi adam yetişti lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her saniyeye bir gol atmam lazım. Şu an üç saniye kaldı ve benim üç gol aralığım kalmıştı.
Abi ve bitti abi, bitti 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 bitti.
Evet arkadaşlar bu kadar.
Hayır bir dakika, gel Hüseyin, gel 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 Hüseyin. Evet hayır arkadaşlar. Şimdi bu video burada bitiyor. Bir dakika kaydımızda acı Hüseyin'in nasıl bağıra bağıra yediğini göreceksiniz. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere acıya. Arkadaşlar şimdi acıyı Hüseyin yiyecek. Ee, evet bakalım şu an acıyı görüyorsunuz bakın. Burada Hüseyin'i de sizlere göstermiş olduk. Bakın acıyı aldı. Hüseyin evet diyor acıyı. Evet Hüseyin. Bak Hüseyin yedi. Hüseyin yedi, bakalım ne olacak. Hüseyin'in tepkileri. Hüseyin'in tepkileri ne olacak? <laughs> Hüseyin geberiyor. Hüseyin çok kötü.
Aslında acı ama bir zamandan sonra acı hissetmiyorsunuz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı.
Bizim için bir kaşık daha yer misin Hüseyin? Sen yaparsın.
As, asla olmaz.
Tamam Hüseyin şimdi kamerayı tut. Ben yiyeceğim.
Evet arkadaşlar bu da benim için.
Beni gösterebilirsin. Bu arkadaşlar ilk defa beni görüyorsunuz. Hepinize merhaba Hadi ben de Hüseyin için normal bir kaşığı yutacağım. Abo ne yaptın abi? Evet bir şey olmaz. Evet bakın şu an acıyı görün. Bak acıyı göster abi. Evet diyorum bakın. Bakın. Abi beynim, beynim yandı.
Bakıyorlar lan, bağırma.
Abi çok kötü.
Bağırmak müsaade. Bağırmak müsaade.
Yuttum, hiçbir şey yok. Yemin ederim hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Yemin ederim acıda hiçbir şey yoktu.
Biz çok acı zannettik ama.
Ee, öncelikle bunu söyleyeyim ama sonra az bir şey ağzınız yeniyor. Ee, her neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.